Ulusal Güvenlik kanalından tüm arkadaşlara esenlikler. Yeniden birlikteyiz. İşgal edilen topraklarımız ana yurda ateşli protestolarla değil, kılıcın indirdiği zafer darbeleriyle katılabilir. Adolf Hitler. Burada Almanya'yı hızlı bir şekilde çağının süper gücü yapıp sonrasında büyük bir çöküşe götüren Führer'i göreceğiz. Doruk noktasından dibi görmek gibi adeta. Adolf Hitler 1899 yılında Avusturya'nın Alman sınırında doğmuş Alman politikacı ve demagogtur. Demagog, halkın isteklerine, ön yargılarına ve korkularına dayalı olarak yapılan siyaset tarzıdır. Üstün bir konuşma ve propaganda yeteneği gerektirir. Adolf Hitler bu konuda ne kadar başarılı, söz sizde.
Nun selbst allein liegt die Zukunft des deutschen Volkes. Wenn wir selbst dieses deutsche Volk emporführen durch eigene Arbeit, durch eigenen Fleiß, eigene Entschlossenheit, eigenen Trotz, eigene Beharrlichkeit, dann werden wir wieder emporsteigen, genau wie die Väter einst auch Deutschland nicht geschenkt erhielten, sondern selbst sich schaffen mussten.
Adolf Hitler üstün propaganda yeteneğinin zekasıyla birleşmesiyle 1933 yılında Alman İşçi Partisi'ni seçimi kazanarak Führer oldu. Führer yani o ülkenin lideridir. Almanya önümüzde uzanıyor. İçimizde, içimizde canlanıyor. Arkamızdan tüm Almanya geliyor gibi milliyetçi söylemleriyle halkın üzerinde büyük bir etkisi oldu. Alman solunun parçalanmış olması işini daha da kolaylaştırdı. Hitler, Alman İşçi Partisi'nin adını Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi olarak değiştirdi. Nasyonel Sosyalizm, etnik milliyetçilik ile sosyalizmi birleştiren ırkçı, kapitalist karşıtı, Yahudi karşıtı, Marksist karşıtı bir ideolojidir. Kısaca Nazi. Bu ad tanıdık geldi değil mi? Mitinglerinde halk hep bir ağızdan Heil Hitler yani esenlikler Hitler ve Sieg Heil yani yaşasın zafer sloganları atarak Führer'i selamlıyordu.
Und ihr müsst euch schon in jüngsten Jahren zu diesem Begriff der Ehre
Hitler, Mein Kampf yani Kavgam kitabında amaçlarını şöyle sıralıyordu. İlk amacı Fransa'yı yok etmekti. Versay Anlaşması'yla Almanya'yı ordusuz bırakan aşağılanmışlığın öcünü almak istiyordu. Diğer amacı olan Lebensraum yani yaşam alanı, Doğu Avrupa'da Almanya sınırları dışında yaşayan Alman azınlıkların Almanya yönetiminde birleştirilmesi ve yeni toprakların kolonizasyonu ile birlikte Alman popülasyonunun bu topraklara yerleştirilmesi amacıdır. İlk olarak Anschluss ile Avusturya ilhak edildi. Daha sonra Çekoslovakya'nın Sudetenland bölgesinde yoğun Alman nüfusunun yaşamasını bahane ederek Çekoslovakya'yı işgal ederek başkent Prag'a girdi. Fransa, İngiltere gibi ülkeler sessiz kalmak zorunda kaldılar. Ancak batılı güçler sosyalizmden korktuğu halde Sovyet ordusuna güveniyordu. Hitler iki Alman toprağını ayıran Polonya'ya verilen Danzig koridoruna saldırdı. İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş ilan etti. Alman ordusunun Polonya'ya girmesiyle sanki geçmişten gelen Polonya süvarileri birlikleri yok edildi. Fransa savaşa hazırlıksız yakalandı. Ordusunu motorize birliklere çeviremediği için atlı birliklerle savaşa devam ediyordu. Fransa Maginot hattı inşa ederek Almanya'yı durdurmayı denedi. Bu savunma hattı Arden ormanlarında bitiyordu. Adolf Hitler Arden ormanlarından Fransa kuvvetlerini arkadan kuşattı ve bu Fransız ordusu için büyük bir yıkım oldu. Almanya, Danimarka ve Norveç'i kısa sürede işgal etti. Hitler, Fransa işgali için ilk önce Belçika'ya girdi. Wehrmacht ordusu Hollanda'ya paraşütçü birliklerini indirdi. 10 Mayıs 1940. İngiltere Başbakanı Winston Churchill, Polonya, Çekoslovakya, Belçika, Hollanda, Avusturya'nın kaderini İngiltere ve Fransız ordusu belirleyecektir demiştir. Yalnız işler dediği gibi gitmedi. Wehrmacht, İngiliz, Fransız birliklerini Kuzeybatı Fransa'da Dunkirk limanında kuşatmaya aldı. 400 bin Fransız ve İngiliz birliği sıkışmıştı adeta. Führer Belki de savaştaki ilk büyük hatasını yapmıştı. 400 bin askerin İngiltere'ye tahliyesini engelleyemedi. Alman ordusu hızlı bir ilerleyişle 14 Haziran 1940'ta Fransa'nın başkenti Paris'e girdi. Yaklaşık bir ay içinde Fransa'nın başkenti dahil ülkesinin yarısını işgal etti. 100 bin Fransız askeri öldürüldü. Hitler Paris'e gelerek gövde gösterisi yaptı. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yenilgi antlaşmasının imzalandığı vagonu getirterek Versay Antlaşması'nın intikamını almaya ant içmişti. Bu vagonda Fransa teslim şartlarını imzaladı. Almanya, Kuzey Fransa, Atlantik kıyısından İspanya sınırına kadar tüm limanları işgal etti. Hitler bir ay içinde Fransa'yı Blitzkrieg yani Yıldırım Harekatı'yla işgal etmesi artık Almanya'da Nazilerin muhalefeti de yok etti. Hitler Fransa'nın büyük bölümünü işgal ettikten sonra artık yönünü doğuya çevirdi. Lebensraum bölgesine. Hitler Rusya harekatını adını Barbarossa Harekatı olarak kararlaştırdı. Hitler Rusya'ya saldırmadan önce güney kanadını güvenceye almak istiyordu. Öncelikle Yunanistan'a saldırdı. Atina'yı bombaladı. Girit'le diğer Yunan adalarına paraşütçü birlikleri indirdi. Sovyet lideri Joseph Stalin'e casusları Almanların saldırı hazırlığında olduğunu söylüyordu. Ancak Stalin, Hitler'in Sovyet Nazi saldırmazlık paktına bağlı kalacağını düşünüyordu. 22 Haziran 1941'de 3 milyon asker, 3000 tank, 7000 top, 3000 savaş uçağıyla Rusya'ya Barbarossa Harekatı başlatıldı. Doğuya yürüyen Alman ordusu ilk saldırıda 1500 Sovyet uçağını daha havalanmadan havalimanlarında yok etti. Alman ordusu işgal ettiği her ülkede Yahudileri toplama kamplarına alıyordu. Bir kısmını da öldürdüler. Alman ordusu geniş Rus topraklarında ikmal sorunu yaşamaya başladı. Çünkü Alman askerleri uzun yürüyüşlere rağmen hiçbir köye rastlamıyordu. Bunun için de yiyecek, içecek sıkıntısı yaşamaya başladılar.
Almanlar Rusya'nın toprak büyüklüğünü yavaş yavaş anlamaya başlamışlardı. Sovyetlerin 195 milyon nüfusu orduya büyük katkı sağlıyordu. Alman ordusu 3 koldan saldırıyordu. Güneyden tahıl ambarı Kiev'e, ortadan politik hedef başkent Moskova'ya, kuzeyden de tarihi bir kent olan Leningrad'a, günümüz adıyla St. Petersburg'a. Almanlar Moskova'ya yaklaşmaya başlamışlardı. Ruslar kışın sertleşmesiyle Almanların yavaşlamasını fırsat bilerek Moskova'daki çemberi yarmıştı. Almanlar Sovyetlerle savaşmanın yanında kışla da savaşıyordu. Çünkü bu kadar soğukla hiç karşılaşmamışlardı. Güneyde işler iyi gitmiyordu. Stalingrad şehri aylarca kuşatmaya rağmen bir türlü alınamıyordu. 1941 yılında Amerika Birleşik Devletleri Pearl Harbor limanına saldırıya karşılık olarak Japonya ve Almanya'ya savaş ilan etti. Amerika'nın savaşa girmesiyle Alman ordusu iki ateş arasında kaldı. Doğuda Sovyetler, batıda Amerikalılar ve İngilizler arasında sıkışmış olarak kaldılar. Stalingrad'da duran Alman ordusu ilk kez yenilmişti. Bu olay savaşın dönüm noktası olarak kabul edilir. Amerikalıların Normandiya çıkarması ile Fransa'ya ordularını geçirmesi kısa sürede Fransa'yı, Belçika'yı ve Hollanda'yı kurtarmasıyla sonuçlandı. Doğudan Ruslar Berlin önlerine kadar geldiler. Müttefik kuvvetler Alman kentlerini yoğun şekilde bombalıyorlardı. Binlerce Alman sivil vatandaş can verdi. Nihayet savaşın sonunda Elbe Nehri'nde Amerikalılar ve Ruslar karşı karşıya geldiler. 2 Mayıs 1945'te Berlin düştü. Adolf Hitler intihar ederek cesedini yaktırdı. 2. Dünya Savaşı sonunda 60 milyon insan hayatını kaybetti.